Merhaba arkadaşlar. Yerleşme konusuna devam ediyoruz bugün. 9. sınıflar için yeni bir konu. İklimden sonraki konumuz yeryüzündeki yerleşmeler. Yeryüzündeki ilk yerleşmeler, ilk uygarlıklar. Bu arkadaşlar Milli Eğitim kitabınızda sayfa 149'da da yer alan bir etkinlik. O yüzden bu haritayı inceleyin. Siz de o haritanızı, etkinliğinizi doldurun ve bu medeniyetlerin yerini öğrenin arkadaşlar. Bunlar yeryüzünde kurulmuş ilk uygarlıklar. Güney Amerika kıtasında Ant Dağları çevresinde İnka medeniyeti. Orta Amerika'da Meksika sınırları içerisinde Aztek ve Maya medeniyetleri. Akdeniz kıyısında görüyorsunuz Akdeniz medeniyetleri, İyon, Lidya gibi medeniyetler. Kuzey Afrika'da Nil boyunca Mısır medeniyeti. Orta Doğu'da Fırat ve Dicle nehirleri çevresinde bir Mezopotamya medeniyeti. İndus ve Ganj nehirlerinin bulunduğu alanda Hint medeniyeti ve Sarıırmak, Gökırmak boyunca da Çin medeniyetini görüyorsunuz. Bunlar yeryüzündeki ilk yerleşmeler. Yeryüzündeki ilk yerleşmelerin, ilk yerleşim alanlarının kurulduğu bölgelerin ortak özelliği nedir derlerse sorularda arkadaşlar şöyle cevaplayabilirsiniz. Buralar ılıman iklim koşullarına sahip. Buralar genellikle su kaynaklarına yakın bir akarsu vadisi çevresi. Genellikle toprakları verimli ve bu nedenle de insanlar buraları yerleşim yeri olarak tercih etmiş diyeceğiz arkadaşlar. İlk yerleşim alanlarının ortak özellikleri genellikle bu şekilde. Bu medeniyetler sizin ilerleyen 11. sınıfta ayrıntılarıyla işleyeceğiniz medeniyetler. Şu an sadece yeryüzünde yaklaşık olarak nerede olduğunu ve niye bu alanda kurulduğunu bilmeniz yeterli. Yerleşmeyi etkileyen faktörler, doğal faktörler ve beşeri faktörler diye ikiye ayırdık. Aynen bu tabloyu siz de defterinize alıyorsunuz arkadaşlar. Doğal faktörler, iklim, su kaynakları, yer şekilleri, toprak yapısı, kara ve denizlerin dağılışı, bitki örtüsü. Beşeri faktörler, ekonomik faaliyetler, ulaşım olanakları, göçler, bilim ve teknolojideki gelişmeler. Şimdi bunlarla ilgili, bu faktörlerle ilgili birer ikişer cümle kuracağız arkadaşlar. Not alacağız. Önemli olan bilmemiz gereken yerleri yazacağız. İklim yerleşmeyi nasıl etkiler? Yerleşme konusunda bakıyoruz ki daha çok orta kuşakta nüfuslanma var. Ekvator çevresi, kutup kuşağı buralar daha seyrek nüfuslu. Bunun da sebebi ekvatorun ve kutupların iklimsel özelliklerinin yerleşmeye çok elverişli olmaması. Ekvator aşırı sıcak, kutuplar aşırı soğuk. İnsanlar ne yapmış? Dört mevsim koşullarını yaşayabileceği ılıman iklim koşulları olan orta kuşakta nüfuslanmış arkadaşlar. Su kaynakları. Az önce de söyledim. İlk yerleşmeler, ilk medeniyetler ne yapmışlar? Gitmişler su kaynaklarına yakın alanlara yerleşmişler. Mısır medeniyeti Nil'in çevresine toplanmış. Mezopotamya medeniyetleri Fırat ve Dicle nehirlerinin çevresine toplanmış. Su insanların yaşam kaynağı ve yerleşmeler mutlaka su kaynaklarının yakınında kuruluyor.
Yer şekilleri nasıl etkilemiş yerleşmeyi? Eğer dağlıksa, engebeliyse, yükseltisi fazlaysa insanlar buralara yerleşmeyi çok fazla tercih etmemişler. Buralar seyrek nüfuslanmış. Düz alanlarda ise yerleşmelerin daha yoğun olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar burada ben size yeryüzünün önemli dağlık bölgelerini verdim. Dünyadaki yüksek sıra dağları verdim. Bunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Amerika kıtasının batı kıyıları, hem Kuzey Amerika'da hem de Güney Amerika'da batı kıyıların dağlık olduğunu görüyorsunuz. Burada hangi dağların olduğunu bilelim. Kayalık dağlarını, Ant dağlarını mutlaka bilelim arkadaşlar. Kuzey ve Güney Amerika'nın batı kıyıları dağlık. Avrupa'nın güneyi, özellikle İsviçre merkezli olarak bahsedebiliriz. Alp dağlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Ve burada Hindistan'ın kuzeyinde uzanan Himalaya dağlarını görüyorsunuz. Bunlar yeryüzünün şu anda günümüzde en yüksek, en dağlık bölgeleri olarak sayabileceğimiz alanlar. O yüzden yerleşmenin buralarda yoğun olmadığını söyleyebilirsiniz. Kara ve denizlerin dağılışı yerleşmeyi nasıl etkiliyor? Yeryüzünün yaklaşık 4'te 3'ü sularla kaplı. Daha önce öğrendiniz arkadaşlar. Güney yarımkürede denizler daha geniş alan kaplıyor. Kuzey yarımkürede ise karalar daha geniş alan kaplıyor. Dolayısıyla kuzey yarımkürede yerleşmelerin daha yoğun olduğunu söyleyebiliriz. Bitki örtüsü yerleşmeyi nasıl etkiliyor? Eğer bitki örtüsü çok gürse yerleşmeyi sınırlandırıyor. Bunu da nerede görebiliriz? Ekvatorda Amazon ve Kongo havzalarında görebiliriz. Yağmur ormanları buralarda yerleşmeyi sınırlandırmıştır. Hadi bir hatırlayalım, Amazon ve Kongo havzaları neredeydi? Şöyle <clears throat> kalemimizi alalım. Amazon havzası, Kongo havzası, hemen ekvatora paralel iki tane havzamız vardı. Sıcak, yağışlı, bitki örtüsü gür alanlardı ve buraları da yerleşmenin az olduğu alanlar arasında gösterebilirsiniz. Beşeri faaliyetlere bakalım. Yani yerleşmeyi etkileyen beşeri faktörlere bakalım. Ekonomik faaliyetler, tarımın, sanayinin, ticaretin, turizmin, madenciliğin, böyle iş olanaklarının geliştiği yerlerde yerleşmelerinde yoğunlaştığını görüyoruz. Mesela ülkemizden örnek verecek olursak Zonguldak diğer Batı Karadeniz şehirlerine göre daha yoğun yerleşmenin olduğu bir yer. Çünkü madenciliğin, taş kömürünün olduğu, sanayinin geliştiği bir alan. Ya da Doğu Anadolu şehirlerine bakacak olursak Batman'da yerleşmelerin bir tık daha yoğunlaştığını görebiliyoruz. Çünkü petrol çıkarılan bir alan. <clears throat> Dolayısıyla tarım, sanayi, ticaret, turizm, madencilik gibi iş kollarınız geliştiyse yerleşmeleriniz de yoğun oluyor. Türkiye'de mesela Çatalca Kocaeli bölümü dediğimiz İstanbul Kocaeli civarı hem sanayinin hem ticaretin çok geliştiği bir alan ve yoğun yerleşmenin olduğu bir alan.
Ulaşım olanakları. Ulaşım olanaklarınız ne kadar iyi ise yerleşmeler de o kadar yoğunlaşıyor. Bunu Türkiye'de Marmara ve Ege bölgesinde çok net görebilirsiniz. Bizde ulaşım olanaklarının en iyi olduğu alanlar çünkü. Göçler yerleşmelerin büyümesine de daralıp küçülmesine de neden olabilir. Örneğin Amerika ve Avustralya coğrafi keşifler sonrasında yerleşime açılmış alanlar. Neden? Çünkü keşfedildikten sonra yoğun bir şekilde göç aldılar. Göçle beraber buradaki yerleşim alanları da büyüdü arkadaşlar. Göç alan yerlerde yerleşmelerin büyüdüğünü, göç veren yerlerde ise yerleşmelerin daralıp küçüldüğünü söyleyebiliriz. Bilim ve teknolojideki gelişmeler. Evet, bilim ve teknolojideki gelişmeler yerleşime uygun olmayan alanların da yerleşilebilir olmasını sağladı. Mesela ısıtma sistemleri sayesinde soğuk alanlara, ulaşım sistemleri sayesinde engebeli alanlara, sulama sistemleri sayesinde kurak alanlara yerleşebilmeye başladık arkadaşlar. Bunun örneklerini dünyada görebiliyoruz. Mesela İsviçre Alplerden dolayı çok engebeli, çok yüksek bir ülke olmasına rağmen son derece gelişmiş ulaşım sistemlerine sahip. Dolayısıyla da yerleşime açık bir alan, Avrupa'daki gelişmiş ülkelerden bir tanesi. Ya da sulama sistemleriyle kurak alanlara yerleşebilir hale gelmişiz. Böyle sulama sistemleriyle yerleşilebilen kurak alan denilince benim aklıma Libya geliyor. Yapay nehir projesiyle birlikte tarım alanları kazandı. Libya biliyorsunuz kurak Kuzey Afrika ülkesi. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya'da böyle kurak bir alan sulama sistemiyle bir tarım arazisi haline geldi. İnsanlar burada tarım yapabilince yerleşmeye de başladılar. Bilim ve teknoloji geliştikçe insanların doğal koşullara bağımlılığı azalıyordu arkadaşlar. Bunu daha önce öğrenmiştiniz. Kıyıları doldurup yeni yerleşim sahası oluşturmaya başladılar bilim ve teknolojideki gelişmeler sayesinde. Bunu Dubai'de, bunu Japonya'da, Hollanda'da görebilirsiniz. Kıyıları doldurup kendilerine ya tarım arazisi, ya yerleşim alanı, ya havaalanı inşa ediyorlar. Keza Japonya bunu yaptı, Hollanda bunu yaptı. Dubai'de yapay bir ada var biliyorsunuz, Palmiye. Bilim ve teknolojideki gelişmeler olumluya doğru ilerledikçe doğal koşullara olan bağımlılığımız da azalıyor arkadaşlar. Bu çıkmış bir sınav sorusu yerleşme ile alakalı. Yeryüzünde yerleşmeyi sınırlandıran etkenler göz önüne alındığında bu yerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Bir numaralı yer tarımsal etkinliklerin sınırlı olduğu alanlardandır demiş. Evet arkadaşlar, çünkü bir numarayla görmüş olduğumuz yer Grönland.
Dolayısıyla buz, soğuk, kutup iklimine yakın alanlar. Burada tarımsal etkinlik yapamazsınız. 2 numaralı yerde iklimin uygunluğu sayesinde yerleşmeler oldukça sıktır demiş. Yanlış arkadaşlar. 2 numara neresi? Az önce de işaretledik videomuzun içinde. Amazon Havzası. Çok sıcak, çok yağışlı ve çok bir gür bitki örtüsüne sahip. Dolayısıyla yerleşmenin sık olduğu bir yer değil. 2 numara yanlış arkadaşlar. 3 numaralı yer ilk uygarlıkların kurulduğu yerlerden biri diyor. 3'te nereyi görüyorsunuz arkadaşlar? Kuzey Afrika'da Mısır'ı görüyorsunuz, Nil'i görüyorsunuz. Evet, ilk uygarlıklardan birisi. 4 numaralı yerde engebelilik yerleşmeyi sınırlandırır diyor. Çünkü Hindistan'ın kuzeyinde Himalayaların bulunduğu alanı gösteriyor bize. 5 numaralı yerde iklime bağlı olarak nüfus yoğunluğu azdır diyor. Avustralya'nın içini görüyorsunuz 5 numarada. Burası nasıl bir alandı? Burası çöldü, öğrenmiştik. Tabii ki nüfus yoğunluğumuz az olacak. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu soruları yorumlayabilmek aslında öncesinde iklim öğrenmeye dayanıyor. Dünya üzerindeki iklimler hakkında fikir sahibi olmaya dayanıyor. İklimleri iyi öğreneceğiz. Yine Milli Eğitim kitabınızda sayfa 153'te bir etkinliğiniz vardı. Ben oradaki maddeleri bu videoya yerleştirdim arkadaşlar. Ben burada soruları cevaplayacağım. Siz de kitabınızda bu soruları cevaplayın. Buradaki cümlelerin nedenlerini bulacağız birlikte. Amazon havzasında yerleşme yoğunluğu azdır diyor. Evet, Amazon havzasında yerleşme yoğunluğu az. Sebep olarak, gerekçe olarak ne gösterelim? Diyelim ki yüksek sıcaklık, bol yağış ve çok gür bitki örtüsü. Bu üç nedenden dolayı Amazon havzasında yerleşme yoğunluğu azdır. Evet, cevabınızı aldınız arkadaşlar. Çok sıcak, çok yağışlı ve çok gür bitki örtüsüne sahip. İkincisi, Kuzey Yarımküre'de yerleşim alanları daha yoğun. Neden? Ne diyeceğiz arkadaşlar? Sebebi kara ve denizlerin dağılışı diyeceğiz. Kuzey Yarımküre'de daha çok kara var, Güney Yarımküre'de daha çok deniz var. Dolayısıyla Kuzey Yarımküre'de yerleşim alanları daha yoğun, karalar geniş alan kapladığı için kara ve denizlerin dağılışı dedik. Sibirya ve Alaska'da yerleşme yoğunluğu az. Neden? Düşük sıcaklıktan dolayı diyeceğiz arkadaşlar. Sibirya ve Alaska soğuk alanlar. Soğuk olduğu için, düşük sıcaklığa sahip olduğu için bu alanlarda yerleşme yoğunluğu az. <clears throat> Mısır'da yerleşmeler Nil Nehri kıyısında toplanmıştır. Ne diyeceğiz gerekçe olarak? Su kaynaklarına yakınlık diyeceğiz. Çünkü Nil Nehri'nin sayesinde Mısır aslında yaşam alanı olabildi. Burada Mısır'da yerleşmeler Nil Nehri kıyısında toplandı. Gerekçe su kaynaklarına olan yakınlık isteği diyeceğiz. Devam ediyoruz. Himalaya dağlarında yerleşme yoğunluğu çok az. Neden? Gerekçemiz ne? Çünkü yükselti ve engebelilik fazla bu alanda. Yükselti ve engebe artarsa yerleşme yoğunluğu azalır demiştim.
Arap Yarımadası'nda ve Orta Asya'da yerleşme yoğunluğu az. Arap Yarımadası ve Orta Asya nasıl alanlar? Kurak alanlar arkadaşlar. O zaman yerleşme yoğunluğunun az olma sebebi olarak kuraklığı göstereceğiz burada. Buralar kurak alanlardır diyeceğiz. Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarında yerleşme yoğunluğu oldukça fazla. Çünkü arkadaşlar buraya bir sürü neden sayabiliriz. Başlayalım. Kuzey Amerika'nın doğu kıyıları yükseltisi az. Yer şekilleri sade. İklim koşulları yaşamak için son derece elverişli. Ayrıca sanayinin, ticaretin, ulaşımın ve turizmin çok geliştiği bir alan. Hem doğal nedenler saydım bakın, hem beşeri nedenler saydım. Bu nedenlerden dolayı Kuzey Amerika'nın doğu kıyılarında yerleşme yoğunluğunun fazla olduğunu görüyorum. Yer şekilleri sade, yükselti ve engebeli bir alan değil. İklim koşulları yaşamak için elverişli, sanayinin, ticaretin, turizmin, ulaşımın da çok geliştiği bir yer. Birleşik Arap Emirlikleri Basra Körfezi'nin kıyısında yapay bir ada inşa etti diyor. Burası da arkadaşlar bilim ve teknolojideki gelişmeler sayesinde bir yerleşim alanı olmuş. Buna da bilim ve teknolojideki gelişmelerden dolayı diye bir açıklama yapacaksınız. Arkadaşlar bir de sayfa 154'te bir etkinliğimiz vardı. Dünya haritası üzerinde bazı alanları numaralandırmış. Şimdi bu numaralı alanları yerleşme açısından birlikte değerlendirip bu konumumuzu, bu videomuzu bitireceğiz. Evet, bir numarayla görmüş olduğunuz alan. Nereyi görüyorsunuz arkadaşlar bir numarada? Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyıları, işte az önce söylediğim alan. Nasıl bir yer derlerse yerleşmeye uygun diyeceğiz arkadaşlar. Burası yerleşmeye uygun. Bu kitaplarınızda sayfa 154'teki etkinlik. Siz de bu etkinliği kitaplarınıza alıyorsunuz arkadaşlar. Benim yaptıklarımı siz de harita üzerinde yapıyorsunuz. Neden yerleşmeye uygun dediklerinde az önce söylediğimiz gibi iklim, yer şekilleri yaşamak için son derece uygun diyeceğiz. Ekonomik faaliyetler de çok gelişmiş, çok çeşitlenmiş burada diyeceğiz. 2 numarayla görmüş olduğum alan Amazon Havzası diyebilirim yine. Ekvatora yakın bir yerdeyim. Burası yerleşmeye uygun değil. Gerekçem neydi? Çok sıcak, çok yağışlı ve çok gür bir bitki örtüsüne sahip. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 3 numarayla görmüş olduğunuz alan. Nereyi görüyorsunuz arkadaşlar 3 numarada? Grönland'ı görüyorsunuz. Burası yerleşmeye uygun mu? Burası yerleşmeye uygun değil. Neden derlerse çünkü çok düşük sıcaklıklara sahip diyeceğiz. Düşük sıcaklıklardan dolayı da yerleşmeye uygun bir alan değildir diyeceğiz.
4 numarayla görmüş olduğumuz alan Batı Avrupa. Yerleşmeye uygun mu? Evet, yerleşmeye uygun. Batı Avrupa'ya yerleşebiliriz. Yer şekillerinin sade olduğu bir alan, ılıman iklim koşullarına sahip bir alan Batı Avrupa ve ekonomik faaliyetlerin çok çeşitlendiği bir alan. Bu nedenle de yerleşmeye uygun. 5 numarayla gördüğüm yer Afrika'nın kuzeyi, Sahra, çöl bölgesini görüyorum. Burası yerleşmeye uygun mu? Burası yerleşmeye uygun değil arkadaşlar. İnsanların yerleşmek için tercih ettiği bir alan değil. 6 numarayla nereyi görüyorum? Hindistan'ın kuzeyini görüyorum. Himalayaları görüyorum. Burası yerleşmeye uygun bir alan mı? Hayır, burası yerleşmeye uygun değil arkadaşlar. Dağlık ve engebeli gerekçesini sunacaksınız burada. Devam edelim. 7 numaraya bakalım. 7 numarada nereyi görüyoruz arkadaşlar? Çin'i görüyoruz 7 numarada. Sarıırmak ve Gökırmak çevresiydi burası. İlk medeniyetlerin kurulduğu alanlardan birisiydi. Dolayısıyla burası yerleşmeye uygun bir alandı. Son olarak 8 numarada Avustralya kıtasının içini görüyorum yine. Yani yine bir çöl bölgesi görüyorum. O yüzden buraya da ne diyorum? Yerleşmeye uygun değil diyorum. Evet arkadaşlar, bir yer yerleşmeye uygun mu değil mi yorumlayabilmek için görüyorsunuz ki dünya haritası üzerinde bir hakimiyetimizin olması gerekiyor. Oralar nasıl iklim koşullarına sahip, yeryüzü şekilleri nasıl, bununla ilgili bir fikir sahibi olmamız gerekiyor. Sizler artık iklimi öğrendiniz. Dolayısıyla nereler yerleşmeye uygun, nereler yerleşmeye uygun değil, bunlarla ilgili bir bakış açısına sahipsiniz artık. Bu etkinliği, sayfa 154'teki etkinliği de yaptık sizinle birlikte. Yerleşme konusunun ilk basamağını bitirdik arkadaşlar. Bu videoda benim size anlatmak istediklerim bu kadar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.